Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, balkonuma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbime bin şükür ben iyiyim arkadaşlar. Bugünkü videomuzda hep göndermiyorum tabii, bana gelen güzellikler de var. Onları göstereyim size ben. Ayrıca dün tohumları götürdüm <laughs> arkadaşlar. Cumartesiydi. Neco çok rahatsız biliyorsunuz. Hala toplanamadı, iyileşemedi. Lastik de üstelik patlamış. Oyalandık biraz, gittim. Beni bıraktı. Özcan Çiçekçiliğe gitti. Lastiğini yaptırdı. Oradan geldi. Ben elimde tohumlarla PTT'ye, postaneye gittim. Öğlen tatiline girdiler zannettim. Bu arada alışveriş yaptım. Market alışverişini, ama öğleden sonra tekrar geldim. Hiç kafam basmıyor arkadaşlar. Oradaki beyefendiye sordum. Bunlar dedim, bu postane niye açılmadı? Saat olmuş 1.30. O da dedi ki abla bugün cumartesi, <laughs> postane kapalı. O kadar tohumu geri getirdim arkadaşlar. Bir tek şeyleri koymamıştım. Bazı özel arkadaşlar var. Farklı şeyler vardı. Onları yılbaşından önce koymayayım dedim. Kargo şeyine takılabilirler. İçinde canlı bitkiler olan. O kargolarımı götürmemiştim. Diğerleri tohumların hepsini götürmüştüm. Ama maalesef götürdüğüm gibi geri getirdim. Ama kızıma uğradım. Bana gelenleri aldım geldim. Kızıma da çıkamadım yukarı arkadaşlar. Torunumu sevemedim. Rahatsızız diye damatçım bile maskeyle indi aşağı. <laughs> Neco çok rahatsız. Geçecek inşallah. Böyle bir dün maceramız oldu. Tohumlarınız bir İzmit gezmesi yapıp geri geldiler arkadaşlar. Ama merak etmeyin. Yerlerine ulaşacaklar. Size bugün bana gelenleri göstereceğim. Biraz balkonda gezelim tabii, o kadarla video olmaz. Begonvillerimin güzelliklerine bakın arkadaşlar. Hala böyle çok güzeller, tomur tomur oldular. Ama ve lakin 3 tanesi de aynı kırmızıdan. Şundan çıktı arkadaşlar. Onun için bu kırmızıya yolcusun dedim. Dibindeki cam güzeliyle birlikte Rabbim nasip ederse Emine ablanın eline tutuşturacağım. Bu onunla birlikte Ünye'ye gidecek. Bunlar bana kalacak çünkü bu da böyle kırmızı çıktı. Gözükmüyor galiba ama kırmızı çıktı arkadaşlar. Benimkiler sesime doydu, bir bakın. Sıraya kadar çıktılar. Mandevillalar hala çok güzel arkadaşlar. Size yeni çıktığı zaman gösterdiklerim bu kadar oldular. Sesbenya mı Sinamiki mi karar veremedim.
2 tane, 4 tane çıkmıştı. İkisi kök çürümesi oldu gitti. Bu ikisi kaldı. Biri Emine ablanın, biri benim. Şöyle mandevillaların hepsi güzel arkadaşlar. Dikenler taçları güzeller. Takipçimin birisi yazmış gene. Abla bana dikenler tacı yolla diye. Ben göndermiyorum, kargo yapmıyorum. Her önüme gelene yollasam burada dikenler tacı kalmaz arkadaşlar. Şimdi bir de dikenler tacı her yerde satılıyor ya. Kargoyla almaya bile gerek yok ki. Özel türler olursa anca. Bunlar bakın şey devam ediyor. Sardunyalar. Öbür sardunyalarım da böyle arkadaşlar. Gayet sağlıklılar, yemyeşiller ama üstlerinde çiçek yok. Avitilon diye bir güzellik var arkadaşlar. Harika. Arkadakinde koyu sarıda bu ara yok. Susamış, sarkmış, kendini atmış aşağı. Kırmızı. Şöyle. Balkondaki durumlar böyledir arkadaşlar. Size prenses çiçeğimi göstereyim. Aylardır kraliçe kraliçe diyorum. Prenses olarak değiştirdik arkadaşlar. Öyle söylendi çünkü. Bir taraftan da yolluyorum. Nereleri gösteriyorum bilmiyorum. Japon güllerim devam ediyor arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel çift çift açıyor. Görüyor musunuz? Bu da 3-3 açıyor, 4-4 açıyor. <laughs> Çok güzel ya. Maşallah. Sade gonca. Şöyle. Renkleri biraz değişti, koyuldu. Biraz da küçüldüler arkadaşlar. Tam performans diyemem. Ama Allah'a bin şükür beni mutlu ediyorlar. Bu kış günümü renklendiriyorlar. Size prensesimi göstereyim ben arkadaşlar. Bakın o çıkan küçük çelikler böyle böyle büyüdüler. İnşallah bu kışı atlatacağız. Çünkü Almanya'dan bir çiçek dostum yazmıştı. Ne içeride ne dışarıda hiçbir yerde yaşatamadım. Kıştan yaza çıkaramadım diye. Ama benimki galiba maşallah inşallah çıkacak arkadaşlar. Kıştan yaza.
Size şimdi bana gelenleri göstereyim. Arkadaşlar bu iki antoryumu halasının gülüsü Sabiş'im bana almış. Alışverişe gitmiş. Benim de görünce almış. Bendekiler kırmızıydı biliyorsunuz. Halam bunları sever demiş. Bunları almış böyle. İki tane. Çok da sevindim. Kırmızılarım var ama bunlardan yoktu. Gerçekten çok sevindim. Çok teşekkür ederim. Halasının gülüsü. Göz bebeği. Ay bana çeken yeğenlerimden ender olanlar arkadaşlar. Öbür iki tanesi öyle çiçek böcekle işi yok ama Sabireciğim aynı halasının yolunda ilerliyor hızla. Şimdiden 40'ı 50'yi geçti saksıları. Arkadaşlar bakın yaprak güzeli içeri aldım. Aynı güzellikte aynı formda duruyor. Dışarıda bıraktıklarım gitti. Çok büyüktüler zaten. İhtiyarlamışlardı. Ay bu cam güzelini de göstereyim bakın. Hala bunu ben bu dikenler tacının yanından almadım <laughs> arkadaşlar. Bu kışı da burada geçireceğe benziyor. İkisi de açıyorlar kardeş kardeş. Sevenleri ayırmayayım dedim. Zaten nereye koyayım? Bu kış gününde o saksıları. Bakın sardunya fidelerimi görüyor musunuz? Birlikte ekmiştik. Sardunyalarım gidiyordu. Ben de kalanlarından tuta tuta ektim. Şöyle. Şunları da göstereyim size arkadaşlar. Bunlar ne? Bunlar bir şekilde aslan ağzı. Ama nasıl aslan ağzı? İçeri girip de böyle sera gibi yerde durduklarına göre çok kıymetliler. Bunlar şey arkadaşlar. Açelya çiçekli aslan ağzı. Ne renk çıkarlar bilemiyorum. Bu biraz tohum yapmakta cimriymiş, yapmıyormuş. Onun için cancağızım bana bunları fidelemiş, tutturmuş, öyle gönderdi. Bakın da burada tutmuş. Papatyalar zaten öyle. Çelikler tutuyor arkadaşlar. En çok da şuna sevindim. Bakın mor gelin çiçeği böyle tuttu. Şimdi masanın başına oturdum arkadaşlar. Zarfımı görüyorsunuz. Bu bir gönül köprüsü. Sevgi köprüsü. Size göstereyim. Abitilon ve akşam sefası. Arkadaşlar bahçelerin sessiz güzellikleri Almanya'daki hanım bunları göndermiş. Betül'e geldi. Ben daha yeni aldım. Elazığ'a gelmişti. O zaman yollamış. Bu abitilon, onun abitilonu kırmızıydı. Bundaki tohumlar da karışık akşam sefasıyla.
Ben her birinize, hepinizin zarflarına abitülon tohumu koydum. Ama bu şekilde koymadım. Böyle kapsülleriyle koydum. Onu ezip öyle ekeceksiniz. İçinden çekirdekler çıkacak, tohumlar çıkacak. Kırmızıyla pembe karışımı arkadaşlar size koyduğum. Ya kırmızı çıkar ya pembe çıkar. Çok az 3 tane sarıdan vardı ama hangisi bilemiyorum. Kime gittiğini de bilmiyorum. Çünkü karışık toplamıştım. Ama ağırlıklı olarak kırmızı ile pembe. Sarı çıkan çok şanslı arkadaşlar. Hanginize gider bilmiyorum. Bir de arkada ne var? Salvia morose. Bu bir mor salvia arkadaşlar. Çok güzeldi. Sokak çekimlerinde görmüştüm hanımın. İsmini bana tam yaz dedim. İsmini yazdı ama tohumları da geldi arkadaşlar. Kendisine çok çok teşekkür ederim. Zaten çok güzel çiçekleri var. Çok güzel çekimler yapıyor. Ülke olarak da çevre düzenlemesi çok güzel tabii Almanya'nın. Hepsi çok güzel. Başka ne gelmiş arkadaşlar? Burada lupin tohumları şu diptekiler. Onun içindekiler de saraypatı arkadaşlar. Ama şu görünenler lupin. Saraypatı da o içindeki poşette olanlar. Şimdi size başka bir şey göstereceğim. Tabii bununla bitmiyor hediyeler. Burada ne var arkadaşlar? Bunları bana kim gönderdi? Bunları bana Hanife ablacığım yolladı. Hepiniz tanırsınız. Hanife Yaylak. Ama çıkartabilirsem köklerini göstermek istiyorum. Bakın köklerini arkadaşlar. Böyle çimli çimli yolladı. Ay bu da çimleniyor. Şöyle. O kadar. Şöyle arkadaşlar. Çimli köklü. Bunları ekeceğim. Bunun içinde ne var? Bunun içinde arkadaşlar gelin çiçeğinin düz mor iri çiçekli olan var ya, ondan var. O çimliler ondan. Mor brugmansia var. Bu normal brugmansia'dan biraz daha çiçekleri küçük olup top top açan mor brugmansia.
Beyaz katlı zakkum. Ben de pembeyle sarı vardı koymuş. Karanfil koymuş. Ne renk olduklarını bilmiyorum arkadaşlar. Poligala çeliği koymuş. Ben onu da hiç tanımıyorum. Yakından canlı görmedim. Buradaki çelikler, daha biraz çelik var. Ne olduklarını bilmiyorum. Ama çimli olan bir tek şey. Gelin çiçeği ama çimsiz olanlarda sıkıntı yok. Bakın arkadaşlar. Bunu da bana dün Talha hediye verdi. Bu ne? Köklendirme tozu arkadaşlar. Buna batırıp da ekeceğim. İnşallah çeliklerim daha hızlı tutacak. Eğer becerebilirsem bayağı bir alırım. Pahalı bir şeymiş. Abla ben sana biraz vereyim dedi. Verdi. Çok teşekkür ederim kendisine. Ama eğer çok işime yararsa lazım bana, öyle değil mi? Alacağım. Şimdi azıcık dışarı çıkalım. Şimdi kaç gündür ben de bakmadım arkadaşlar. Gidip şeye bakmak istiyorum. Hele Bursa Noel gününe. Arkadaşlar soğuktan hala açmamış. Bakın kaç gündür bu goncaları üstünde. Hala yüzünü göstermemiş. Ben onu gül dallarıyla sakladım. Kediler buraları eşelemesin diye. Ama hala bu durumda. Ben de sizin gibi bekliyorum arkadaşlar. Hiç niyetçi yok galiba açmayı. Ay çok güzel bir şey olacaktı bir açsa. Dışarı çıkmışken seranın içine de girdim arkadaşlar. Soğuktan ne var ne yok neler olmuş bakayım. Bunlar susuz kalmışlardı. Suladım ama öbürküler giden buruşan çiçekler buruşuk kalmış. Burayı bayağı bir toparladım. Sararanları aldım arkadaşlar. Kendime şöyle fiskosu getirdim. Sandalyeyi getirdim ama kedilerden bana kalmıyor tabii. Sandalyelere oturmuşlar. Bakın onlar da devam ediyor açmaya. Keyifleri yerinde. Şuna bakayım. Bakın ne halde. Papatyalar da öyle. Bunlar bayağı bir susuz kalmışlardı arkadaşlar. Suladım onları, giden gitmiş, kalanlar canlanmış. Bakın şunlar geçmiş. Önüne oturtup temizlemek gerekiyor. Böyle bırakırsak pas yaparlar arkadaşlar. Küf yaparlar yani. Şöyle hebemde.
Benim bunların ismi neydi ya? Ha, Ferezya. Ferezyalar bu kadar oldu arkadaşlar. Ne renktiler hatırlamıyorum. Geçen sene açmışlardı ama az açmışlardı. Bu sene biraz daha fazlalar, bakalım. Burada da yine aslan ağzı var. Şurada da ne var arkadaşlar? Böyle kocaman bir. Bakın benimki soğuk moğuk dinlemiyor. Yeni yeni fişekler hazırlıyor. Çıkmaya çalışıyor arkadaşlar. Bunun da birazcık çiçekleri küçülmüş. Ama olsun. Kokusu yerinde. Maşallah, subhanallah. Sarıyı göstermişsek pembeyi de gösterelim arkadaşlar. Pembe uçuk sarı olmuş. Böyle. Çok soğuk, renklenememiş. Ne yapsın garibim? Arkadaşlar desteğiniz için, yorumlarınız için, çiçek arkadaşlığınız için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Kandıra'nın Ahmet Hacılar Köyü'nden, bizim bahçeden. Yeni videolarda buluşmak, görüşmek dileğiyle. Sizi seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.